Merhaba, ben Anya Kurtini ve böyle bir programa ihtiyacımız olduğunu hissederek yeni bir seri başlatmak istiyorum. Açıkçası burada seninle gündemden ne oluyor, ne bitiyor diye konuşmak vardı aklımda ama böyle politikadan, siyasetten uzak bir şekilde durup biz ne yaşıyoruz ya dediğimde hiçbir haber kaynağı bulamadığımı fark ettim. O yüzden ben kendi izleyeceğim şovu kendim çekmeye karar verdim ve sen de eğer beğenirsen lütfen abone olmayı ve bize de beğenilerini esirgeme. Benim hayatımda şu an birçok değişiklik oluyor aynı anda. İstanbul'a taşındım, belki bilmiyorsun. Bilmek zorunda değilsin. Eğer benimle ilgili merak ettiğin bir şey varsa aşağıda bütün Instagram, TikTok vesaire oralardan beni takip edebilirsin. Burası öyle bir yer olmayacak. Burada seninle biraz ne yaşıyoruz ya diye bakıp genel olarak dünyada ne oluyor, ne bitiyor onlara bakacağız. Neden siyasetten uzak durmak istediğimi söyleyeyim. Çünkü benim şu an keşfetimde Maça, Labubu ve İlber Ortaylı diyeceğim. Ne alakası, siyasetçi bile değil. İmamoğlu'ndan başka hiçbir şey yok. O yüzden burada biraz daha seninle friendly bir ortam yaratarak boş yapacağız. Ve önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu programda sadece iki tane bakış açısı var. Yanlış olan ve benimki. O yüzden bir şeye katılmıyorsan bu kesinlikle senin hakkın. Bunu aşağıda benimle tartışabilirsin. Ama benim söylediğim şeyler sadece benim düşündüklerim. Ve sen buna katılmıyorsan hiç problem yok. Bunu en baştan bir konuşalım. Ona göre ilerleriz diye düşünüyorum. Harry Potter. Seni bilmiyorum ama ben bütün çocukluğumu bu arkadaşlarla geçirdim ve yeni seti başladığını duyurdular. Eğer Harry Potter yeni aktörünü görmediysen şuna benziyor. Benim bu konudaki düşüncem şu, iyi yapmışlar. Evet, ben eski filmleri kesinlikle çok seviyorum. Bütün sekiz film benim de bebeğim ve kesinlikle izlediğim sayı onu falan aşmıştır her film açısından. Ve insanlar normal olarak biz işte eskisini o kadar çok seviyoruz ki yenisine asla ihtiyacımız yok. Yine eski şeylere dokunmayı bırakın falan. Ben buna çok katılmıyorum. Çünkü yeni bunları hiç izlememiş büyük bir jenerasyon var. Yani Z'den de bahsetmiyorum. Onlardan sonra olanlara bahsediyorum ve ne olursa olsun bu kadar güzel bir hikayeyi tekrardan uyarlayarak ya da işte şey açıklaması da yaptılar. Biz Rowling'in kitaplarına sadık kalacak şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz diye açıklama da yaptılar. Bence bu güzel bir şey. Ha şöyle bir bakış açısı da var. Bu kadar büyük bir evren, neden başka bir karakter seçip ya da üretip o evrende tekrardan başka bir hikaye yapmıyorsunuz? Çünkü money talks ve böyle büyük şirketler, Warner Bros yapıyor galiba yine bu bütün bu olayı. Kesin para olarak baktıkları şeylerden şaşmıyorlar. Harry'i gördüğünüzde siz de gideceksiniz. Şu an sen gitmeyeceğini söylesen de gideceksin. Çünkü onların o büyülü dünyası, o mükemmel kurgusu hepimizin kalbinde. Harry Potter denilince benim aklıma mesela çocukluğum geldiği için çok kötü de olsa ben yine de izleyeceğim. Benim için mesela Avatar da benzer bir konumdaydı. Avatar'la ilgili Netflix dizisinden bahsetmiyordum. O yine fena değildi. Ama Avatar filmi çekilmişti zamanında ve o o kadar kötü, o kadar kötü bir filmdi ki ve ben ona rağmen onu izledim ve ona rağmen bir Avatar filminde ben hani onu anlatmaya çalışıyorum. Ben Hagrid karakterine bayıldım bu arada. İnanılmaz güzel bir kast olduğunu düşünüyorum. Hem adam çok uymuş hem o vibe'ı yakalamış. Yani bu sadece benzerlik açısından değil. Yani Hagrid karakterini kitapta okuyunca gerçekten hem o eski Hagrid'i canlandırabiliyorum hem yenisini canlandırabiliyorum. Diğer aktörler de bence başarılı. Bilmiyorum, ben hevesle bekliyorum ne çıkacağıyla ilgili. Draco Malfoy karakteri eskiden çok sevdiğim birisiydi ama şu an aklımda sadece üzüntü yaratıyor. Daha çok Tom Felton kişiliği yüzünden. Çünkü başka bir filmde hiç onu hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum. Ve en saçma, en gereksiz Harry Potter etkinliği olursa adam hepsinde var ama başka hiçbir film dünyasında yok. Bayağı üzücü. Chuck Bass Gossip Girl dizisinde benzer bir şey olmuştu. Ondan sonra yine bir yerlerde rol aldı ama kafamda sadece Chuck Bass olarak kaldı falan filan. Neyse, bunların teferruat. Uzun lafın kısası ben bekliyorum yeni yapımı. Kesinlikle de kötü olmayacağını ummak istiyorum. Anna Wintour Vogue'dan ayrılıyor haberlerini sen de görmüşsündür. Bu yeni bir haber değil zaten. Ben daha çok bunun üzerine söylenilenleri konuşmak istedim. Çünkü Anna Wintour Vogue'dan ayrılıyor. Anna Wintour işte retire oluyor, işte emekli oluyor falan. Bunların hiçbiri doğru değil. Herkes biraz öyle yaklaşmış bu olaya ama aslında kadın baş editörlük vasfından vazgeçmiş oluyor. New York'taki şubenin baş editörüydü. Sadece o baş editörlük kavramını sanırım şu an yok etmiş bulunuyor bütün bu magazin dünyası. Çünkü o biraz daha vasıf olmak için vasıf üretmek gibi bir şey. Çünkü şu an her şeyi dağıtmış durumdalar bütün bu magazin ve şeylerde. Yani baş editör vasfı altında işte şunu seçiyor, bunu seçiyor gibi görevleri olsa da bunu aslında bir ekip yapıyor. İşte ne bileyim çekim ekibi, işte editör ekibi. Hani sonra normalde ona götürme, götürüp kontrol ettirmeleri gerekiyor ama uygulamada artık böyle bir şey yok. O sadece vasıf olarak orada kalıyor. Ve Anna Wintour, öncelikle Anna Wintour neden moda dünyasında için bu kadar önemli? Bunu ben bile ben, ben çok yakından ilgilenen bile değilim modayla ama kadın eskiden Vogue yakın plan çekimli, şuraya koyarız büyük ihtimalle, kadınların sadece fotoğraflarının, yani şöyle fotoğraflarının koyulduğu biraz kafası karışık bir dergiydi. Yani içinde galiba yemek tarifi dahil alakasız şeyler vardı. Anna Vogue'a geldikten sonra o niş moda, o işte merak edilen moda ve modanın böyle sanat olmaya yakınlaşan tarzda olmasını aslında Anna başardı ve tabii ki duymuşsundur işte zor kişilik, despot bir kadın vesaire. Ben bu şekilde tanımlanan kadınları gördükçe hep şuna bakıyorum. Arkasında bir ekip kalıyor mu? Yani bu kadın yirmi seneden fazla aslında aynı insanlarla aynı işi yürütüyor. O kadar çok çalıştığı insan var. Ve nedense onunla çalışmaya devam ediyorlar. Bu da demek oluyor ki bu kadın ya hani gerçekten bir şeyler biliyor ve o kadar da kötü biri değil. Ya da İnsanlar manyak ve onunla çalışmaya devam ediyorlar. İkincisi olduğunu düşünmüyorum. Genelde Man's World kısmında bir şeyler başarmış kadınlar hakkında iyi şeyler söylemezler. Genelde hep despot, hep baskıcı, hep ukala, kendini bilmiş olurlar. Ama bunun sıkıntısı kadın olmaları oluyor gibi geliyor bana. Bunu mesela şunu da çok iyi görüyoruz. Devil Wears Prada filminde biliyorsun ki Miranda Priestly karakteri aslında Anna Wintour'un işte klişelenmiş şeklini gösterdiklerini anlatmışlardı. Orada işte ne kadar kötü birisi olduğunu anlatmaya çalışsalar da aslında acımasız iş dünyasında var olmaya çalışan bir kadını anlatıyordu. İşte aile sorunları vesaire ve bunun nedense kötü bir, yani bunun yerinde bir erkek olsaydı inanın bana hiç kimse ona despot demezdi. Hatta tam tersi iş bitirici, mükemmel erkek, yönetici erkek olarak tanımlanırdı. Gel gör ki Anna Wintour ya da filmdeki Miranda Priestly baskıcı, o despot oluyor. Burada kendin içinde tartışabilirsin. Yani ben asla başarılı kadın eşittir baskıcı kadın fikrine katılmıyorum. Kaldı ki şöyle bir şey var. Çok tatlı, çok iyi niyetli, inanılmaz böyle uyumlu insanlar genelde çok başarılı olmuyor. Bu hayatın bir gerçeği. Biraz başarı o hırçınlıkla ve bir şeyleri kendi fikrini dayatmakla da geçtiği için kimse sana al bu başarı lütfen bunu kullan demediği için bana biraz ikiyüzlü geliyor bu bakış açısı. Velev bu ki Anna Wintour'un Vogue'dan ayrılmadığı gibi vasfı şu an aslında birçok Vogue'un başında olmaya da devam ediyor. Yani hala Anna bu işin içinde olmaya devam edecek. Emekli falan olduğu asla yok. Bunu da söylemek isterim. Gen Alpha'nın yeni dili AlgoSpeak olarak belirlendi. Yine çok değerli bilim insanlarımız yeni bir dil şekli açıldığını tespit etti ve Gen Alpha, yani Z'lerden sonra gelen arkadaşlarımız artık AlgoSpeak dediğimiz bir konuşma şeyine evrildi. İşte bu Bop, Chopped, Lol, Kek kullanıyorduk biz eskiden. Lol dedim. Bayağı yaşım belli oldu. Olsun. Aura Fleming gibi kelimeler sansürden sıyrılmak ve aidiyet hissi yaratmak için kullanılıyor denmiş. Aslında kendi aralarında bir haberleşme kelimeleri bulmuş oldular. Bunun yeni bir şey gibi bize anlatılması bana geri geliyor. Çünkü dediğim gibi biz de of işte bu bütün işler şu an çok daha iyi oldu. Ufak bir mola. AlgoSpeak dediğimiz şey aslında bizim de eskiden yaptığımız şey. Yani Türkiye'de işler nasıl yürüyor bilmiyorum ama Rus Rusya'da, yani Rus pop kültüründe ben büyürken tam olarak aynı şey vardı. Yani bizim kendi aramızda saçma sapan kelimeler üretip bunların işte anlamlandırıp ve kendi aralarında iletişim, yani dil dediğimiz şey zaten insan var oldukça evrimleşen ve hayat tarzına göre belirlenen, işte sokak ağzının slangi dedikleri, işte corporate kelimeler. Bence bunların hepsi aslında dilimizde kullandığımız bir gruba ya da bir zaman dilimine mensup şeyler oluyor. Bunun böyle şu an aa işte bu gençler de <laughs> diye bakılmasını zaten anlamıyorum. Yenilikleri ve gelişmeyi getirenler gençler oluyor. Yani ben hala kendimin genç olduğunu hissetmek istiyorum tabii ki ama ne de olsa alttan gelecekler bize de yenilik katacak. Biz nasıl ki bizim boomer anne babalarımıza yeni bakış açıları, işte yeni etik kavramlarını getirdiysek onlar da aynı şekilde bir şeyleri bize getirecekler. Umarım bunlar sadece skibidi tuvaletlerle sınırlı kalacak şeyler değildir. Değildir zaten. Çok pırıl pırıl gençlerimiz geliyor, bu işin şakası. Ama buna da böyle yaşların <laughs> işte gençlik gibi bakışını çok anlamıyorum. Rusça'da bu arada buna benzer bir tartışma konusu var. Rusça Türkçeden farklı olarak kadın erkek ayrımını çok yapan bir dil ve bazı kelimeler sadece erkek kısmına mensup. Mesela bir journalist demek istediğinizde sadece erkek olarak journalist diyebiliyorsun. Ama aynı şekilde o dil, yani Rusça'da evrimleştirmek için o sona A koyma imkanınız oluyor. Ve şu an yeni nesil, yani bizim işte millennial kısmı bunu değiştirerek journalist ismine sonuna A ekleyerek onu kadın versiyonunu yapmaya çalışıyor. Bu inanılmaz büyük bir tartışma konusu. Yani bu dile hakaret, bu dile saygısızlık, Rusça gibi büyük bir... Ben asla böyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi zamanla ve olaylarla gelişen, olaylara uyum sağlaması zorunda olan bir şeyden bahsediyoruz. Dil böyle kutsal, işte ona bakıp şey yapacağımız bir şey değil bana göre. Biz onu iletişim için kullanıyoruz. Duygularımızı ifade etmek için, yaşadıklarımızı ifade etmek için. O yüzden bu tartışmaların hiçbirine katılmıyorum. Nasıl konuşmak istiyorsan, nasıl iyi hissediyorsan, biraz kitapta okuyorsan bence hiç problem olacağını düşünmüyorum. Gen Alpha'yı da destekliyorum. Ne istiyorsanız konuşabilirsiniz. Benden de izninizi aldınız. Justin Bieber yeni albüm Swag'i yayınladı. Swag'i dinledin mi bilmiyorum ama bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü kapakları, resimleri gördün mü? Kesinlikle duymuşsundur. Eşiyle Hailey ile yaşadığı problemler yani böyle altı aydır falan çalkalanıyor işte. Justin'in Hailey dışında bütün kadınlara ilgi gösterdiği, ona işte böyle sürekli suratsız olduğu, onunla vakit geçirmediği, yani garip garip böyle Britney Spears vibe'ı vermeye başladı Justin kardeşimiz. Çok zor süreçlerden ve olaylardan geçtiğine bence hepimiz artık aşinayız. Şu an devam eden halihazırda bir P D D davası da var tabii ki. Hani bütün bunları topladığımızda evet, hayatı çok güzel geçmediğini varsayıyorum fakat yaptıklarını gördün mü? Yani bu son postlarda eşim Hailey işte Rhode markasını kurdu biliyorsun. Rhode'u kurdu, ben aslında o kurarken bir şey olmaz diye düşünüyordum. <laughs> Ama sonra patladı. Aa gurur duyuyorum gibi yazılar. Oldukça garip. Bu kadar popüler bir adam ve karısına ya ben de bu, bu kadından beklemiyordum, bana da sürpriz oldu demesi falan. Çok anlam veremediğim bir şey oldu. Hatta son haftada bunlar boşanıyor. Hailey artık mutlu olacak. Artık onun tersine muradına ermenin, boşanmanın öyle bir deyim yok sanırım. Özgürlüğüne varacak diyelim. Sonra da bu albüm Drop oldu. Bebek, Hailey, Justin, Mutlu Mesut, yani mayonez reklamından çıkmışçasına. Sonra o fotoğraflar paylaştı. Ben bundan ayrılmadılar veya boşanmadılar gibi anlıyorum. Çünkü şunu da söylüyorlardı. Elf markasına satıldı Rhode ve oradan alacağı bir milyon, bir milyar, o kadar büyük bir para ki yani. Milyar milyon bir dolar parası varmış ve onu Justin'le paylaşmamak için aslında bütün bu süreci hızlandırmak istediğini, işte boşandıktan sonra bu paranın hesabını geçir. Yani bana çok böyle kapalı çarşı vibe'ı verdi. Yani sizce böyle bir şey yapmışlar mıdır veya ihtiyaçları var mıdır? Eminim Hailey'nin başka bir I B A N'a atacak imkanı vardır öyle bir, bir durumda. O yüzden bilmiyorum, başkasının ailesi her zaman bizim için bir soru işareti olarak kalmaya devam ediyor. Bu durumda sadece Justin'e sağlık, Hailey'e de sabır, bir Türk usulü dilemekten başka bir şey kalmıyor bana göre. IshowSpeed Türkiye'ye geldi ve viral oldu. IshowSpeed ile ilgili ne biliyorsun bilmiyorum ama benim sadece next, next, oh falan diye memlerden bildiğim bir adamdı aslında. Yani açıp da bir şeyini uzun uzun izlediğimi ben hiç hatırlamıyorum. Dediğim gibi o mimlerde olan garip çocuk gibi geliyor ama gel gör ki bir sürü milyon takipçisi olan, büyük bir kitleye hitap eden ciddi bir yayıncı kendisi ve daha önce sağa sola gidip böyle şeyler yaptığında duymuştum ama Türkiye'deki bizim için tabii ki daha viral ve daha önemli oldu. C Z N Burak'ın çay şakası, boş çay şakası, adam fırlıyor falan filan, işte Taksim'de dondurmacı abimiz ağzına peçete sokuşturdu falan. Bunu böyle e, milli gurur meselesi gibi anlatıyorlar. Bunun böyle olduğunu düşünmüyorum çünkü adamın işi bu. Yani onun zaten o izlenmeleri topladığı kısım o absürt, o saçma sapan şeyler. Senin benim için işte Türkiye'nin temsil, ya Türkiye'nin te- IshowSpeed tarafından temsil edilmeye ihtiyacı yok. Yani Türkiye iShowSpeed'in çok daha üstünde bir ülke ve zaten kültürel mirasıdır, odur budur. iShowSpeed'in ağzına sokulan peçeteyle sınırlı kalacak bir durum değil. Herkes işte bir de Galata Kulesi'ne gidip İngilizce temsilci bulamaması vesaire arkadaşlar lütfen. Yani çok şaşırdınız mı gerçekten buna? Ne, ne şekilde sen nasıl iş buluyorsun? Bir yere başvuruyorsun. Sen en iyi olduğun için seni alıyorlar. Doğru şeyleri yaparsam doğru şeyler olur. Dünyada böyle pespembe bir yer yani oluyor. Oluyor evet. Galata Kulesi'nde gerçekten İngilizce bilmemesi. Birincisi o kadar turiste rağmen nasıl öğrenememişsin? Hani ufak da mı oradan böyle bir how are you, nice to meet you falan filan geçmemiş. Tuna Tavus, yani bunu nasıl anlatacağımı da gözümde canlanıyor. Tuna ve iShowSpeed'in birbirini kelepçeye alması vesaire. Yani hepsi kendiliğinden çok renkli ve başarılı kendi şeylerinde insanlar. O yüzden zaten amaç bu. Amaç sana bana bunu konuşturmak, bunun absürtlüğün üzerine tartışmak ve bunun akılda kalması. Zaten bu çocuk yani tutup da aa bakın Galata Kulesi işte bin dokuz yüz bilmem kaçta, bin dokuz yüz yalnız kaçta kuruldu. O yüzden çok güzel bir yer de, de, deseydi bu kadar insan bunu izlemezdi. Orhun Işıtmak galiba story atıp neden böyle temsil ediliyoruz? Ben öyle düşünmüyorum. Yani bu bir temsil edilme değil. Bu bir show, bu bir nasıl diyeyim, alnına dövme yaptırmak kadar absürt bir şey aslında. O yüzden çok da şey yapmamak lazım gibi geliyor bana.
Türkiye'de her dört kişiden biri icralık. Öncelikle geçmiş olsun. Eski bir hukukçu olarak bu süreçlerin ne kadar böyle sakız gibi sündüğünü yani biliyorum. Bir sürü aşamadan geçip böyle ha deyince borcu da kapatamamak. Zaten imkanı olmayınca da hani insanlar zaten genelde parası olduğu için icralık olmuyor. Hani olmadığı, yoklukla alakalı bir şey ya, hepten çok zor bir durum. Böyle bir durum varken diğer bir yanda Jeff Bezos'un Lauren Sanchez'le İtalya'da evlenmesini görmüşsündür. Orada bu arada böyle her şey güllük gülistanlık değildi. Bütün İtalya onları beklemiyordu. Venedik'te böyle şey yapmışlar, işte statü gibi, işte adamın heykelini yapıp suya atmışlar, işte paranın peşinden yüzüyor falan. Orada da insanlar hani bu kadar varlığın içinde gelip bir de Venedik'in tamamını kapattırıyorsun. Kendi egonu tatmin etmek için bütün bir şehri kendine düğün salonu olarak kullanıyorsun falan filan arkadaşlar. Zenginin derdi çok başka. Öyle insanlar bana göre o kadar farklı bir dünyada, yani senin benim yaşadığım hayatı zaten anlama imkanı yok. Nasıl ki sen ve ben şu an daha görece fakir ülkelerdeki insanların hayatını anlayamıyorsak, sen anladığını düşünebilirsin ama gerçekten anlamıyorsun oradaki zorlukları, oradaki rutinleri. Bezoslar, hatta Bezoslar gelmeden biraz daha hali hatırı daha yerinde olan insanlar da seni beni anlamıyor. O yüzden onun için o Venedik'teki işte yeşiller ne demiş, ne yapmış, ne olmuş çok umurunda olduğunu düşünmüyorum. Çünkü adam kendi deyimiyle milyar değerinde bir para harcadı ve düğünün oldukça hesaplı olduğunu söyledi. Haberi hatırlatmak istiyorum sana. Türkiye'de her dört kişiden biri icralık haberinin üstünde bunu konuşuyoruz. O yüzden söyleyecek çok bir şey yok. Para nerele kadir. Ama Bezos'u tek bir konuda takdir etmek istiyorum. Kendi yaşına uygun birisiyle evlenen nadir ünlülerden. Çünkü biliyorsun bu benim hiç hoşuma gitmeyen kırk artı erkeklerin işte on sekiz yaşında, on dokuz yaşında kadınlarla evli evlenip bunu büyük bir aşk olarak sergileme durumları çok popüler. Kınamıyorum fakat benim anladığım bir bakış açısı değil. Çünkü ne paylaşıyorsun mesela onunla? Eve geliyorsun ve o, kendisi on sekiz yaşımı düşünüyorum. Ve benim dertlerim arasında işte güzel bir tayt almak, işte Victoria's Secret vardı o zaman, oradan biraz parfüm koklamak, üniversiteye gideceğim, onun planını yapmak falan. Yani kırk yaşındaki bir adamın gayesi benle ne paylaşabilir? Böyle şeyler hoşlandığım şeylerden biri değil. Finansal konularda da bilinçlenme konusu zaten bambaşka bir problem. Bunun sadece toplum bilincinin yukarı taşınarak bir şeyler değişeceğini düşünüyorum ama işte içinde ekonomi geliyor, sosyal olanaklar geliyor falan filan. O yüzden çok böyle ha diye çözülecek bir şeyin de olduğunu düşünmüyorum. Çok net bu durumu çözecek bir Türk atasözü geliyor aklıma. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmak. <laughs> Gerçi yorgan da kalmadı. Ayak artık kendine çeke çeke bir hal aldı. Bilemiyorum.
Haftanın ürünü diye bir küçük bir yer ayırmak istedim. Çünkü bu kısımda gerçekten kullanıp inanılmaz memnun kaldığım şeyleri uzun uzun anlatmak istiyorum. Çünkü mesela Instagram'da bir şeyler paylaştığımda oranın formatı çok kısıtlı oluyor. Burada sana daha detaylı bilgi vermek istiyorum. İlk bu hafta kullanıp bayıldığım bir ürün olarak A D V B markasının şu Trust Me Eyeshadow paletini seçtim. By Mario'nun paleti gelmiştir aklına. Çünkü çok benzerler. Günlük kullanımda olacak nötr, her şeye uygun renkler var. Ama By Mario'yu kullandıysan hayatında bir kere biliyorsun ki inanılmaz tozutuyor. Yani önce ten makyajını yapıp sonra gidip de göz makyajını yapamazsın genelde. Çünkü her şey olduğu gibi buralarına buralarına inmiş oluyor. Burada böyle bir problem de yok. Ayrıca beyaz ve siyah renkleri de var. Eminim daha ileri seviye makyaj konusunda uzman olanlar bunun ne kadar önemli olduğunu bilirler. Ben sıradan bir kullanıcıyım. Yani ben makyajı şu an seninle konuşmak için kullanıyorum. Hem renkleri olsun, hem kullanımı olsun ve bana göre fiyatı da olsun. Çünkü By Mario'yu dediğimizde üç küsürlerden bahsediyoruz. Bu paletin fiyatı eğer yanılmıyorsam bin altı yüz lira. bin altı yüz lira küçük bir para diye demiyorum ama uzun süreli gidecek, bu kadar kocaman bir aynası olan, bütün renklerin kendi aralarında match olabildiği, bu kadar iyi, başarılı bir ürünü kesinlikle hak eden bir para ve hem ışıltı hem nötrler hepsi birbiriyle uyum içinde var olabiliyorlar. O yüzden A D V B Trust Me Eyeshadow paleti kesinlikle öneriyorum. Bakmana. Şeyda Erdoğan'ın markası şu an galiba sadece siyah ve beyaz olan küçük bir paleti çıkardı. Onu yoğun olarak kullananlar. Ben siyah paletlerden biraz kaçıyorum çünkü benim her tarafım dalmaçyalı, dalmaçyalı edasıyla olma imkanım var istemsizce. Bunun için ilk ürünümüz olarak bunu seçmiş olduk. Akşam eve geldin, manitayla yine izleyecek bir şey bulamadın kısmında sana yardımcı olmak için de bu haftanın izlenmesi olarak isimleri tamamen kafamdan uyduruyorum. Sonra bunlar değişecektir diye umuyorum. Önereceğim dizi film kısmına da geldik. Tam bana göre filmini izlemediysen kesinlikle izlemeni tavsiye ediyorum. Birinci sebebi Pedro Pascal'in başrollerden birini oynuyor olması. Yani Pedro Pascal'in var olduğu herhangi bir diziyi genel olarak izleyebilirsin. Game of Thrones'tan tanıyorsundur büyük ihtimal kendisini. Sonra Last of Us'taki kısmından bile bahsetmek istemiyorum. Aman tanrım, Pedro Pascal bambaşka bir dünya ama konumuz bu değil. Tam bana göre ilişki matchlemesi yapan bir kadını anlatıyor ve onun aşk hikayesiyle alakalı. Spoiler vermeyeceğim ama bana güven, çok çok başarılı bir film. Şu an sinemalarda devam ediyor olabilir diye düşünüyorum. Dizi kısmında ise Squid Game ikiyi izlemişsindir diye düşünüyorum. Bana herkes "Ay ben hiç beğenmedim, şöyle oldu bu." Ben ikinci sezonu beğendim. Hatta ikinci sezonun ikinci partını, yeni çıkmış partını birinci partından daha çok beğendim. Çünkü bu sefer o kadar çok aksiyon yerine biraz daha iç dünyalara, işte o şeylere biraz absürtlük vardı tabii. Bebek sahnesi falan geliyor şu an gözüme. Yani abarttıkları kısımlar oluyor ama Korelilerin galiba mesela Parazit diye bir film izlediysen ödüllü ve bayağı deep komedi üzerinden çok çirkin ve çok zor konulara anlatıldığı önemli bir filmdi o. Galiba Korelilerin bu duyguları dışa vurma biçimi bu. Yani senin benim gibi aa işte İtalyanlar, Türkler bilirsin biraz daha ne düşünüyorsa direkt onu yansıtıyor. Asyalıların daha böyle kendi içinde Yaşadıklarını ifade etme şekli bu diye anlıyorum. O yüzden bu haftaki önerilerim kesinlikle ilk olarak tam da bana göre film olur. Pedro Pascal, Dakota Johnson ve Chris Evans oynuyor ve Squid Game'in ikinci sezonunun ikinci partı. Birinci partı da izle tabii ki, onu atlama. Squid Game'i zaten izlemişsindir de. Bilmiyorum, böyle bir şey meselesi yaptım kendi içimde. Bence gayet başarılıydı ve bitmesi gerektiği gibi bitti diye düşünüyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Benim ilgimi çeken olaylar bunlardı. Eğer bana katılmadığın, benim gibi düşünmediğin bir konu varsa birinci kuralımızı unutma. Bu programda iki tane bakış açısı var. Yanlış olan ve benimki. Lütfen kanala abone olmayı unutma. Unutmamışsındır da ben yine de hatırlatmış olayım. Beğenilerini ve share'lerini ve komentlerini esirgeme. Çok öpüyorum. İyi ki izledin, iyi ki varsın. Her hafta burada olmayı deneyeceğiz. Bakalım, başladık. Senin de vereceğin tepkilere göre devam ettirmeyi planlıyoruz. Görüşürüz.